Şehrin kalabalığından, stresinden, karmaşasından uzaklaşıp günde şöyle bir iki saat buraya gelip sadece denizin sesini dinlemek bile insanı dinlendiriyor. Gerçekten o kadar güzel bir yer ki. Şehrin içinde oluyorsun, sıkılıyorsun, bunalıyorsun. İnsanlar sanki üzerine geliyor. Evde oluyorsun, televizyon seyrediyorsun. Televizyonlar zaten bu sıra gerçekten bir alem. Hele ki akşamları tartışma programlarını seyrediyorsun. Orada birkaç kişi var. Maşallah her şeyden anlıyorlar. Şu anda korona var. Sağlık problemi var. Böyle bir illet musallat olmuş bize. Bakıyorsun tartışmacılar hep aynı. İdlib'e giriyoruz. Ülke sorunlarımız oluyor. Tartışmacılar gene aynı. Yurt dışında bir şey oluyor, bir afet oluyor, bir felaket oluyor. Bir bakıyorsun tartışmacılar gene aynı. Yani insanlar ne kadar çok şey biliyorlar diye düşünüyorsun. Ama işin gerçek yüzü o mu? Onu da sanmıyorum. Zamanın birinde her şeyden anladığını düşündükleri bir insan varmış. Başları sıkıştığı zaman köylü bu adamın yanına gider akıl danışırmış. Bazen bildiğinden, bazen de bilmediğinden, şansından söyledikleri şeyi uyguladıkları zaman da genellikle başarılı olunuyormuş. Köylü toplanmış. Bir gün buna demişler ki ya sen böyle haftada bir gün bizi böyle kahvede toplasan, bize akıllar versen, bize ders anlatsan, biz de seni dinlesek, biz de kendimizi geliştirsek, bir şeyler öğrensek. Bu da çok yanaşmıyormuş. Aslında çok şey bilmediğini, kendi cehaletinin de kendi farkında olduğu için bu işe fazla yanaşmıyormuş. Ama köylü o kadar çok ısrar etmiş ki tamam demiş. Haftaya şu gün kahvede toplanın. Adam kahveye bir giriyor. Kahvede var iki yüz kişi. Ulan diyor ben bunlara ne anlatacağım da şimdi diyor neyi dinlendireceğim. Başlıyor. Ey ahali diyor. Ben size diyor şimdi ne anlatacağım biliyor musunuz diyor. Herkes bir ağızdan bilmiyoruz diyor. E bilmiyorsanızsa diyor ben anlatsam da diyor zaten hiçbir şey anlamazsınız diyor. Onun için de hepiniz çıkın dışarı diyor. Neyse aradan bir hafta daha geçiyor. Gene buna yalvarıyorlar. Ya bir şeyler anlat bize falan. Tamam diyor toplanın diyor.
Yine yüz elli iki yüz kişi kahvede. Bu gene geçiyor masaya. Diyor ey ahali, size ben bugün ne anlatacağım biliyor musunuz? Şimdi oradaki ahali haft-, bir hafta önceden tecrübeli. Bu sefer diyorlar ki biliyoruz biliyoruz. E, biliyorsanızsa değil, zaten de benim size hiçbir şey anlatmama gerek yok diyor. Çıkın dışarı. Ey anasının oğlu. Kaldılar sıkıntıya, adamlar bir şey öğrenecekler, öğrenemeyiler. Neyse haftaya gene ısrarlar. Şuydu buydu, adamı getirttiriyorlar oraya. Adam gene değil yahu değil, ben değil bunlardan değil kurtaramayacak mıyım değil. Neyse gene başlıyor bağırmaya. Ey ahali diyor. Ben diyor size ne anlatacağım diyor. Biliyor musunuz diye. Şimdi iki hafta üst üste yaşanmış bir tecrübe var. Şimdi yarısı değil ki biliyoruz, yarısı değil ki bilmiyoruz. Adam bu sefer değil ki o zaman değil, bilenler değil, bilmeyenleri anlatsın.